Arkadaşlar merhaba, ismim Sinan. Ee, biz de YouTube'da kendi kanal...
Merhaba arkadaşlar, ismim Furkan.
Dur be oğlum, ne yapıyorsun ya? Özenme kimseyi. Merhabalar arkadaşlar, ismim Sinan. Biz de YouTube'da kendi çatımızı kurmuş bulunuyoruz. Ama bu çatı diğer çatılar gibi betonlarla değil, sizlerin desteğiyle daha güçlü bir hal alacaktır. Biz bu çatının altında sizlerle beraber birbirinden farklı konuları yorumlayıp işlerken inanın sizi de bu çatının altında görmekten çok mutluluk duyacağız. İnşallah hep beraber bu çatıyı çok daha yükseklere çıkarmayı başarırız.
Merhaba arkadaşlar, ismim Furkan. Arkadaşımla birlikte bu çatıyı kurduğumuzdan dolayı çok mutluyum. Umarım <clears throat> arkadaşımın da bahsettiği gibi bu çatıyı tuğla ve e, çimentolarla değil, sizlerin yorumları ve beğenilerinizle birlikte daha güçlü bir hale getireceğiz inşallah. Peki nasıl bir kanal içeriğimiz olacak? Gündeme dair haberler ve e, ikimizin sohbetleriyle şenlenen programları bulabilirsiniz. Bizler konuşup anlatacağız. Umarım sizler de keyifli şekilde dinlersiniz. En kısa sürede görüşmek üzere.